Ana sınıfına mı geldin sen? Birinci sınıfa mı geldin sen? Bak birinci sınıf arkadaşlarım burada. Ee?
Ee, ama dimdik neden şöyle bakayım?
Tamam. Hangi sınıf istiyorsun?
Erdemli ilçe merkezinde bulunan Şehit Öğretmen Hacı Ömer Serin İlkokulu'nun bahçesine inen karga bir süre sonra sıcaktan baygınlık geçirdi. Durumu fark eden okul görevlileri bir kaba koydukları suyu kargaya içirip serinletti.
Nerede buldun bunu?
Buradaydı sabahtan beri ya. Dön dön dön. Dön. Ha.
Ardından da kargaya ıslanmış ekmek kırıntısı verdiler.
Evet, evet.
İkramlarla serinleyen ve kendine gelen karga suyla oynamaya çalıştı.
Hasan abi ne yaptın?
Anlat ya.
Bak sıcaktan bu sıcaktan görüyor musun? Bak sıcak suyu oynamak istiyor bak. Bak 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 hadi dökelim üzerine.
Okul bahçesinde kendi halinde gezinen karga daha sonra öğrenci kayıt sırasına girdi. Kargayı tıpkı bir öğrenciymiş gibi karşılayan okul müdürü Mehmet Taş, hangi sınıfı istiyorsun diyerek kargayı içeri davet etmesiyle ilginç anlar yaşandı.
Arkadaşlarım burada. Ee?
Ee, ama dimdik neden şöyle bakayım?
Tamam. Hangi sınıf istiyorsun? Hangi şube? Bak.
Dimdik şöyle bakıyor bu.
Gel, gel. Gel hadi, gel. Bir tane minik misafirimiz var.
Evet.
Okula kaydolmaya geldiğini düşünüyoruz.
Hayvan dostu bir okul olduklarını da anımsatarak bilgi veren Müdür Taş, artık okulumuzun bir üyesi oldu kargamız diye konuştu.
Evet, sıcaklardan etkilendi zannedersem. Besledik, soğuttuk, suyunu verdik. Ee, artık okulumuzun bir üyesi oldu kargamız. Hoş geldin. Gak, hoş geldin. Hayvan dostu okulumuz. İşte köpek barınağımız var, kedi barınağımız var.
Karga bir süre daha okulda misafir edilecek.